Kayıtta mıyız?
Evet efendim.
Başladık mı? E başlamışız.
Evet.
E açılış yapın hadi.
Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün emojilerle şarkı bilmece oynayacağız. Çok heyecanlıyım.
Şarkı biliyor musunuz bu arada?
Evet.
Şarkı.
Biliyorum.
Anneniz gibi değilsiniz değil mi?
Da tümünü söyleyemem yani ben de.
Sümüğünü mü söyleyemem?
Ben.
Ay komik mi?
<laughs> Tümün
Tümünü.
Ha tümünü.
tümünü.
Hayır söylenecek, öyle bir şey yok.
Şimdi.
Ya şarkıyı bilen nakaratını neyse bir yerinde söyleyecek, tamam mı?
Aa. <laughs>
O zaman o emojilerin geçtiği cümleyi söylesek tek.
Tamam işte bir nakaratını söyleyeceğiz yani. Ceza
Sonra olur.
Etrafa bakayım ceza olur.
kazanan kaybedene hizmet edecek. beş dakika. beş dakika ona hizmet edecek. Tamam mı? Çok basitten başlıyorum şimdi. Hazır mısınız? Bak çok basitten başlıyorum. üç, iki, bir.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğu nereye?
Kurbağa küçük kurbağa kuyruğum nereye? Ama ya.
Vara bakalım.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğu nereye?
Kurbağa küçük kurbağa kuyruğum nereye? Ama ya.
Sen söylemiş.
Kuyruğun?
Bu neyle yıldız?
Kuyruk. Kuyruk nerede?
Bu neyle yıldız?
Kuyruklu.
E kolaymış.
Kuyruklu yıldız.
Bu kadar kolay beklemiyordum yani.
E dedim ama kolay, kolay dedim yani. Evet, skoru alalım.
Bir sıfır.
Masal bir, öykü sıfır.
Ay. <laughs>
Geliyor. Hazır mıyız? Hop.
Ya baba.
<laughs> Hazır mısınız?
<laughs> Evet.
üç, iki, bir.
Ee, aşağı.
Heh.
Koyun
Aşağı.
Koyun koyun.
mu bu? Koyun koyun yürümek.
Yürüme yürüme.
Koyun değil de kuzu.
Kuzu.
Bu da hani
İşte kuzu kuzu geldi.
İşte kuzu geldi. Ha, ben söyledim, ben söyledim, ben söyledim, ben söyledim.
Ya, kim? Kim?
kim söyledi? Vara bakalım.
Kim?
Tarkan mı söylüyordu?
İşte kuzu kuzuyu ben dedim, şarkıyı söyle.
Tarkan söylemiyor muydu bunu?
Bir saniye vara bakalım.
İşte ondan geldi.
İş, ama şarkıyı sen söylemişsin.
Evet.
Evet.
Hayır ben işte kuzu, bak ben işte kuzu kuzu dedim, o işte kuzu kuzu dedi.
Nakaratını söylemek zorunda olduğumuz için.
Ama nereden de?
Tamam söyle şarkıyı.
İşte kuzu kuzu geldi diyeni bilmiyorum.
Ay ben de bilmiyorum.
Sen devam et.
Ben de bilmiyorum.
Ama ben söyledim, ben söyledim.
Hayda neyse.
O
Tamam tamam.
İpucuyu ben verdim ama.
şarkıyı söylemedi. Ama bak böyle yaptı. İşte kuzu kuzu geldi.
Yok şarkıyı sen söyledin zaten.
Evet.
O işte dedi.
O yüzden bana puan geliyor.
Ben işte kuzu kuzu dedim, o sonra şarkı.
Sen de kuzu kuzu kabul ettin. Yendi. Skor alıyoruz.
Bir bir.
Bir, bir.
Bir. Yay.
Hazır mısınız?
<laughs>
Zor mu şimdi bu yani?
Çok mu zor?
Bu zor olabilir ama bildiğiniz bir şarkı ama zor olabilir. Hazır mısınız? Bir, iki, üç.
İki, üç.
Bir güneş gül, üzgün patron.
Patron değil o.
Bir bir tamam. Bir.
Bir güneş.
Bir. Güneşte değil de hani mesela yağmur olsa ne olur?
Bir gökkuşağı için.
Yok yok. Yağmur olsa <laughs> mevsim diyeyim hadi mevsim.
Bir yaz gülü gibi hissi ince. Ama o şarkı.
Oo, şarkısını söyle.
<laughs> Bir yaz gülü gibi hissi ve ince.
E bu ne?
Yak beni de beni de şarkıyı.
Bu ne? Bu ne?
Ya ince işte ince adam yani.
İnce. İnce adam.
İnce.
Böyle emoji mi var?
İnce işte bak burada ince.
Bunu gösterdi.
Şarkıyı ama tam söylemedin.
Yak beni de beni en güzel ateşine söz sererim girerim.
Ya bekle söyle. Hayır bak. En başı ne? Gelirim en beterine yazlarına, kışına talibim ama bir
<laughs> E bir yaz
Bir yaz günü gibi hisli ve ince.
yaz. Şimdi kim aldı puanı? Ben değil mi?
İki. Sen aldın.
e sen.
Ben aldım.
O doğru. Tamam.
Hayır, Cem abi aldı.
Ben aldım aslında
Hayır
Ben Cem abi aldı.
ama.
ben aldım. Neyse.
Hayır sen.
Tamam. Skor yazalım.
İki, bir.
İki bir. Evet buna zor dedim ama vallahi bildi. O zaman en zorunu en... Hadi bu zoru sorayım ya. Bu zor.
Ya. Oy.
Hadi soruyorum.
İyi, kaybetmek istemiyorum.
Hazır mısınız? Bunu soruyorum. Hazır mıyız?
Evet.
üç, iki, bir.
Kalp, anahtar, kapı, kanat.
Kalp, anahtar, evet kana. Şöyle söyleyeyim. Bu biraz zor evet. Bir de bilmediğiniz belki.
Ne?
Biliyorsunuz aslında da. Kalp ne demek?
Kalp işte.
Yani ne anlama gelir?
Kalp yani.
Yürek.
Ne yani bak kalp yani.
Yürek işte.
Hayır.
Can mı?
Yok ne anlama gelir? Hani iki kişi arasında, anne kız arasında.
Oy.
Sevgi.
Sevgi.
Yani daha kısa bir aşk diyelim ha.
Aşk.
Bu anahtar, bu kapı.
Anahtar. Kapı.
Bunlar normal. Aşk, anahtar, kapı, kanat, uçmak, bu da yer. Bunları birleştirme. Bayağı bir şey verdim yani. Tüyo verdim.
Aşk, anahtar, kapı, uçmak, kuş, yer.
Kanat, uçmak ve yer. Anlamları bu. Var mı? Şöyle söyleyeyim. Bunu söyleyen kadının kızını sana çok benzetirler.
Demet Akalın yani.
<laughs> Demet Akalın'ın bir şarkısı.
<laughs>
Mırıldanayım mı? Mırıl mırıl. <laughs> Mırıldanıyorum.
Şarkıyı biliyorum da bunu niye bunu biliyorum.
Ray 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 ray. Ay
Ah, annen söylesin mi?
Anne.
Bir de bak. Aşkın Aa! Aşkın bu ne yapıyor?
Anahtar.
Aşk
Kapıyı aç.
Aşkın açamadığı kapı.
anahtarı.
Bu şarkıyı o zaman bilmiyorsunuz siz.
kıramadı.
Ben
<laughs> Söylüyor. Hadi annen söylesin de dinleyelim.
Aşkın açamadığı kapı, kanatlanıp uçamadığı yer mi yok?
kanatlarını kıramadım.
Kalbimi seve seve sana veririm.
Bir kere de senin için ölsün.
Bir kere de senin için ölsün yar. Sıfır puan, sıfır puan. Hiç duymadınız mı şarkıyı?
Hayır, ben hiç duymadım.
Oo.
Evet, Leyla abla bildiği için bulaşıkları çocuklar yıkıyor.
Oo. Ne?
<laughs>
Ah yine bak göstereyim.
<laughs>
Evet, skor alalım.
İki bir. Bir.
Tamam.
İki bir. Bir.
Evet, tamam. Hazır mısınız?
Billah.
Hadi bakalım.
üç, iki, bir.
İşte veda saatim bu.
Hayır.
Gece o
Saat derken aslında evet gece bu.
zaman.
Zaman hani zamanla alakalı bir şey daha doğrusu.
Gece.
Geçmiyor günler.
Var mı böyle?
Sen kendini kaydetsene mi?
Oturup ağlıyorum. Yorganın içine girip karalar bağlıyorum antidepresan ben
Antidepresan.
<laughs> Ama
söylüyorum.
Ben dedim.
Kaydet.
ya sen şarkının ismini söyledin. Bu şarkı söyledi.
Git ekranın yanına kaydet.
Şarkıyı alalım.
Gitme buradan.
Gitme.
Bazen geceleri oturup ağlıyorum.
Geceleri. Oturup ağlıyorum. <laughs> İçine.
<laughs> Yorganın içine karalar bağlıyorum.
Ay yorganın içine girip.
Allah'ım neydi günahımız bizim?
He.
Anne ne yapıyorsun?
Şarkının nakaratını alayım. Gitme buradan, sen olmadan ben asla yaşayamam.
Sen olmadan. Sesim çok kötü, o yüzden söylemiyorum.
Söyle, söylememek yok.
E, söyledim ya, üç kere söyledim.
Tamam, hayır, oraya küçük, küçük bir tane söyle.
Gitme buradan.
Gitme.
Hayır.
Gitme buradan, sen olmadan ben asla yaşayamam. <laughs> Geçmiyor ne?
İlaç.
Ha yetmiyor, pardon. Kesmiyor mu? Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan ne?
<laughs> Öykü öldü.
Öykü, öykü, öykü.
Tamam tamam, bitti. Bitti bitti, söylemiyor daha.
Kulaklarını açabilirsin.
Evet, skora bak.
Üç bir.
Üç bir.
üç, bir. Çok güzel bir şarkı geliyor. on numara. Geliyor. Heyecanlı mısınız? Bak işin ucunda iddia var. Ona göre sen biraz kendine gel. Bir şöyle bir silkelen ya.
Hadi kaç tane, kaç tane kaldı?
Bil ya. Ve senin müzik... Ya sen daha, bundan daha çok müzik dinlersin bu arada.
Evet.
Nasıl bilemiyorsun, şaşırıyorum. Dondular, ne oldu?
Bu ne?
Bakayım.
Ateş, hayır.
Ateş hayır.
Ateş hayır, osurmak hayır.
<laughs>
Ateş hayır, duman hayır.
Bir şey söyleyeceğim. Ben de öyle düşündüm. <laughs>
Yani hayır değil tabii bu, hani hani yok anlamında gibi kullanılıyor.
Oynama etme. Ateş yok. Alev yok.
Rüzgar yok.
Rüzgar yok. Bu ne bu arada? Bu ne?
Evet o ne?
Yanıyor.
Alev.
Yanıyor. Sondaki iki şey, hatta sondan ikinci şey biraz bilmene de yardımcı olabilir aslında.
Tabii tabii.
Şimdi Ateş yok. Şu duman, duman yok.
Duman yok.
Hı hı.
Ateş.
Ateş pişiyor.
Ya, ya pişiyor mu?
E pişiyor dedi.
Flüt adam.
Ya
Ya
Üflüyor adam.
burada o zaman ne diyebiliriz buna? Ateş yok, duman yok. Hani ne ateş var?
Ne ateş var ne de duman ama.
Ateş var, duman var.
Ben buldum, ben buldum.
Söyle söyle söyle.
Ne ateş var ne de duman ama. Tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar.
Ya yapar. Sevdiği kız başkasına varmış.
Kız başkasına varmış.
Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar.
Yay!
Bir saniye.
Ya ama ya bak sen ne ateş var ne de duman var dedin ama şarkı söyledin sen bildiğin yani.
Şuradan duman, evet işte. Ama yani tiyo işte verdim çünkü şu gırnatadan da mı bilmediniz? Buraya gırnata koydum ya.
Aa.
Gırnatası suçmuş, suçmuş.
Canladım ben.
Neyse üç iki.
üç iki yalnız var ya ee, arkadaşlar son soru.
Öndeyim şükür.
Eğer bilirse beraber.
Son soru
Öykü kazanırsa berabere.
Evet.
Ben kazanayım da.
Masal kazanırsa ben istemiyorum.
Kazanamazsa masal kazanıyor.
kazanamazsa
Peki kazandığını varsayalım Öykü'nün o zaman.
E, beraberlik olursa?
Taş kağıt makasla belirleyeceğiz galibi.
yok, o zaman e, yenilen ben olacağım. Çünkü ben ayarladım.
O zaman sen bize şey yapacaksın.
E, evet, hizmet et.
Aa, yay!
Yalnız.
<laughs>
<laughs> Dondu bu ya.
Yenme.
Yeneceğim yeneceğim.
Yenme masa.
Kendine gel.
Masa yenme, ikimize yapacak.
Hadi hazır mısınız? üç, iki, bir.
İki bir.
Konuşmak konuşmak yok. Bu yine yok mu? Hayır mı? Bağırmak yok. I-ı. Sen bulut dön insan.
Evet.
Bir tek insana bildi.
<laughs> Şimdi bu son soru olduğu için
Sen bildin mi?
Ben bilmiş olsam da unuturum sonra.
son soru olduğu için ya bir, biraz şey ya, uğraşın. Uğraşın biraz. Yani son soru bu çünkü, uğraşın.
Şimdi konuşmak mı bağırmak mı ne bu?
Konuşmak, evet.
Konuşmak yok. Konuşmak yok yok.
Yok, yok deme.
Kafalarına karıştırma, öyle bir şey değil. Yani aslında e, basit, çok da bildiğiniz, sevdiğiniz bir şarkı.
Konuşmak yok yok. Sen benim üzümümü çekip.
Basit bir o kadar da zor o zaman.
Ben zor yapmış olabilirim. Yani emojileri ben kafamdan uydurdum, yaptım. Ama ama yani sanki düzgün de yaptım gibi geliyor bana.
Aklıma şey
Bilmiyorum.
Ama iki tane çarpı var.
geldi. Böyle bak bir tane şarkı, hangi şarkıydı bilmiyorum ama bir şarkıyı ben böyle eve gittiğince şey yaparken <laughs>
<laughs> Aynen.
o şarkı mı?
Değil.
He.
Bir şey yapın, çağrıştırsın. Mesela bu ne demek?
Konuşmak.
Konuşmak bu.
Yok.
Konuşmamak o zaman o.
Kon konuşmamak.
Yani ya da bir şey ne yapıyor bu? Anlatmak, anlatmamak gibi. Bu ne?
Bu çarpı.
Hayır diyor yani.
Yani evet.
Hayır olmaz.
Yok diyor. Öyle bir şey yok diyor.
Konuşmamak olmaz.
Bu ne?
Sen.
Heh. Bak bu da şey böyle hani lütfen değil, bu güzel anlamında hani üf on numara. Bu ne?
Şimdi konuşmamak olmaz. Sen. Güzel. Bulut düşün.
Bulut düş. Gece ne yaparsın rüyanda?
Yok yok.
Yani.
Gece rüyanda ne yaparsın?
Şey rüyanda mı dedim? Gece uyurken diyecektim. Bu da sondaki ne biliyor musun? Burada ne var? Biri var.
Bir insan. Hı.
Bundan önce.
Ne ya?
Söylenmedi hiç.
Sana layık düşler benden önce. <laughs> Bak söylenmedi hiç. Sana layık düşler benden önce. Tutsak yüreğim biliyorsun sen de ince ince. Sen de söyle.
Yangın yeri.
<laughs>
Söyle.
Zaten bu şarkıyı koymazsa olur mu ya?
Söyle. Ya ben ben bu şarkıyı koymazsam olur mu ya? Hadi söyle şarkıyı bitirelim.
Aklıma gelmedi.
Söyle şarkıyı.
Bu ne peki, bu ne?
Öykü de söylesin, ben tek söyleyeyim.
Bak söylenmedi hiç.
Hiç.
Sana layık düşler bulup senden önce, şey benden önce. Bence gayet güzel.
Bu ikisini yer değiştirseydim. Bu ikisini yer değiştirseydim.
Bence de güzel.
Evet şarkıyı söyleyelim.
Bak Leyla ablaya.
Söylenmedi hiç. Sana layık düşler benden önce.
Gel sen de söyle.
Tutsak, annen de söylesin.
Söylenmedi hiç.
Kadraja gir, kadraja gir, kadraja.
Söylenmedi hiç. Sana layık düşler benden önce.
Tutsak yüreği.
Tutsak yüreğim.
Bu böyleydi aslında da böyle yapalım. Biliyorsun sen de ince ince yangın yeri.
Yorsun sen de ince ince yangın yerine.
Ay, kapat kapat. Evet o zaman cezaya geçelim. Skor ne? dört bir.
Dört iki.
Dört bir mi?
Dört iki.
dört iki pardon dört iki. Maalesef
Allah.
İki yapabilirim, hiç düşmedim.
yani kaybettiğin için çok üzülüyorum. Kazandığın için sevindim. Yoksa ben cezayı yiyecektim. Evet ceza başlasın.
Su getirir misin?
Ah.
Koş koş. Hadi beş dakika var, koş. Soğuk ama. Hayır ondan değil, ben mavi olanları istiyorum. Mavi bir tane hayvan var ya. Evet. Soğuk.
Söylenmedi hiç. <laughs> Yenildi ya.
Sevabını bana, sevabını bana da getirebiliyor musun?
Aa. Ha bize de iste.
İki tane daha alabilir miyim?
Şey ya.
Aa dört ya.
Aa bilerek döktü.
Bir
Pardon, pardon,
İki tane daha getir.
Bilerek döktü.
pardon.
Benimki ayarlı olsun böyle. Hafif soğuk, hafif sıcak. Hafif sıcak olsun, hafif soğuk. Ben ayarına göre bakacağım.
Haydi çok yavaşsın ya. Zamanla mı oynuyorsun? Ne yapıyorsun kızım?
On tane doldurmuştum ben şimdiye ya.
Aa, alt tarafı su getireceksin ya.
Evet ya.
Ay sağ ol cücüm benim. Su getirenlere çok olsun.
Sıcak mı koymuşsunuz? Şimdi yere
Bilmem. Bak bakayım sıcak mı?
salona götür beni.
<laughs>
Düz dur ya. Git. Git. Ya dur.
Kızım bundan sonra daha iyi hazırlanırsın yarışmalara, tamam mı?
Sağ olasın.
Bir dahaki ne bileyim bir tane daha yarışma yaparız.
Hangi yarışmaya?
Bundan sonra daha iyi hazırlanırsın. Ablanı yenmeye çalışırsın, tamam?
Şey
Sana geçmiş olsun. Seni tebrik ediyorum. Başarılar. Kazananımız Masal G.
Ya gelsene masalcı ne?
Masal Cünay.
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın videolara ve arkadaşlarınıza paylaşın. Onlar da izlesinler bizi. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
See you later.